Ben Alya'yı sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Karımı ve oğlumu geri istiyorum Cihan. Ben yaşadığıma göre vasiyetin geçerliliği kalmamıştır.
Aslında Boran ölmedi Ecmel.
Sen ne diyorsun Sadakat?
Boran'ım yaşıyor.
Benim aklımla oynayıp durma.
Sen benim karımsın Alya. Ben ölmediğime göre bu böyle devam edecek.
Boran, sen benim oğlumsun. Bırak bu insanları, gel benim yanımda ol.
Sen benim canıma kastettin. Senin gibi bir babam olamaz. Benim yerim burası.
Bora'nın yıllardır saklanan gerçeği açığa çıkınca hikayenin dengesi tamamen değişti. Sadakat'ın itirafıyla Ecmel'in tüm sırrı ortaya çıktı ve Bora'nın gerçek babası olduğu kesinleşti. Bilinci yerine gelen Bora'nın aklındaki ilk soru Cihan'ın vasiyeti uygulayıp uygulamadığıydı. Öğrendiği cevap hem kırgınlığını hem öfkesini büyüttü, çünkü Cihan hem sözünü tutmuş hem de Alya'ya aşık olmuştu. Bu durum Bora'yı kaçınılmaz bir yüzleşmeye sürükleyecek. Alya ise artık seçimini saklamıyor. O senin çocuğunun babası ama benim kocam değil, sözleriyle konaktaki dengeleri değiştirdi. Cihan da Alya'nın yanında dururken Bora'ya yılların kırgınlığını açıkça gösterdi. Alya'nın bir yılda yaşadığı her şeyi anlatması ise geçmişteki bağlarının artık geri dönüşü olmadığını netleştirdi. Bu süreçte Ecmel de kendi gerçekle yüzleşiyor. Bora'nın oğlu olduğunu öğrenmesi eski duygularını canlandırdı ve Sadakat'le yarım kalan hikayeyi hatırlattı. Eğer Bora, Alya ve Cihan'dan uzaklaşıp Ecmel'e yaklaşırsa konaktaki güç dengeleri tamamen değişecek. Fidan ve Zerin'in bu gerçeği öğrenmesi özellikle Fidan'ın öfkesini artıracak. Deniz cephesinde ise zor bir dönem başlıyor. Bora yıllar sonra oğlunun kapısını çaldığında Deniz'in kırgınlığı da özlemi de aynı anda harekete geçecek. Deniz önce uzak duracak, sonra anlamaya çalışacak. Kaya'nın ameliyat sonrası İpek'le düğün planları ilerlerken Zerin'in hamile olduğunu öğrenmesi her şeyi karıştırdı. Bu gerçek Kaya'nın yönünü değiştirerek İpek'le olan ilişkiyi ciddi biçimde sarsacak. Kısacası yeni bölüm büyük yüzleşmelerin, kırılmaların ve karakterlerin geleceğini belirleyecek kararların bölümü olacak. Hikayenin yönü tamamen değişmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.